Güzel bir oyuna benziyor. Şimdi deneyeceğiz abi. Bakalım nasıl olmuş.
Alparslan, bu Kalaylıların kökünü kazıma vakti geldi aslanım. Konsey bu Sami'yi terör örgütlerine medikal yardım yaparken yakalamış. Ulan toplantı yapılalı daha 2 gün oldu, yine yaptı yapacağını ayı oğlu ayı.
Hallederiz Allah'ın izniyle abi de. Bizim ne işimiz var İstanbul'da ya? Ah, ah Ankara'nın gözünü seveyim.
Yapacak bir şey yok yeğenim. Bu alemde yükseleceksen büyüğünü bileceksin. Büyüğünün dediğini büyüyene kadar yapacaksın.
Güzel yapmışlar. Şu
Konsey bu işi bize verdi. Racon kesildi.
manzara falan gayet güzel.
Kalaylı Sami iti bu gece ölmeli. Bu iş bitince Ankara'ya geri döneceğiz.
Tamam abi. Plana sadık kalalım. Beni sahile bıraktıktan sonra Süleyman'ın yanına geç. Liman girişini bizim çocuklarla beraber tut. Oradan Kalaylılara destek gelirse büyük sıkıntı.
Tamamdır aslanım. Biz iskelenin girişini tutarız. Benim cesedimi çiğnemeden oradan kimse geçemez evelallah. Ha bu arada silahçı Rüstem'e haber verdim. Sahilde seni bekliyor. Al şu paraları, lazım olacak. 15 yıldır iş yaptığım adamdır ama para almadan mermi bile vermez pinti herif.
Vay.
Alo. Alparslan müsait misin hayatım?
Telefonu güzel yapmışlar ama çalma.
Nazlı, şu anda konuşamıyorum. Ben seni sonra arayayım mı?
O dalga sesleri ne öyle? Neredesin sen?
Nazlı, işim var, sonra konuşalım.
Ya Nazlı bırak.
Tamam, ne zaman geliyorsunuz? Bunu söyle bari. Çok özledim seni.
İş var şimdi zaten.
Allah'ın izniyle yarın dönüyoruz. Gelince detaylı konuşuruz. Kapatmam lazım.
Tamam, görüşürüz.
Abi, biraz daha ileride ineceğim ben. Ah, telefonum sende kalsın.
Minibüs gibi olmuş. Az daha ileride ineceğim.
Süleyman'a verirsin. Allah'ın izniyle operasyonu bitirirsek ben ondan alırım.
Tamamdır aslanım.
Haydi bakalım haydi. Şimdi abi. Silah. Manzara gayet güzel olmuş. Baksana. Camiler. Gayet iyi ha. Şimdi silahçı Rüstem dayıya gidiyoruz.
Ne diyor? Can yenilemek için bandaj kullanmalısın. 3 kumaş bulup üretelim. Tamam. Evet, silahımızı alalım abi. Tamam.
Rüstem dayı, selamünaleyküm.
Aleykümselam reis.
Selamun aleyküm.
Dün Haşmet geldi yanıma. Bu telefonu verdi ve sana vermemi söyledi. Sana lazım olacakmış. Sanırım silah da lazımmış ama fazla silah kalmadı.
Bu Sami iti. Bugün senden silah aldı mı dayı?
Neredeyse 2 saat önce tüm malı ona sattım.
Dayı, var mı içeride bir hareketlilik?
Bilgi veremem, kusura bakma.
Konsey bu kalaylı itinin kalemini kırdı. Soylarını kurutmaya geldim.
Ha, o zaman iş değişir. Sami büyük ticaret yapmış herhalde.
Bunun vadi zamanlarına gittik ya. Konsey monsey.
Balya balya para dağıtıyordu elemanlara. Etraftaki tüm kalaylıların cepleri para dolu şu anda.
Mezarda o paralar lazım olmayacak bu şerefsizlere.
Vay şerefsiz.
Hasan da liman girişindeki deponun oradaydı en son. Daha büyük silah lazımsa ondan al reis. Hasan pahalıya silah satar. Ona göre ayarla kendini.
Eyvallah abi, kolay gelsin.
Yok dayı, biz senden alacağız. Nasıl alacağız? E'ye basacağız. Şimdi bir tüfek alalım. Mermi alalım. Bandaj. Tamam. Ha. Şimdi bu da neymiş? Ne diyor? Ön liman bölgesine sessizce ilerle diyor.
Reis.
Ne oldu lan?
Reis 3 saattir gözlem yapıyorum.
Güzel. Anlat bakalım, durum nedir?
Ön iskelede en az 10-15 kişi var reis. Aynı şekilde arka tarafta da 15-20 kişi var. Her yere eşit dağılmışlar gibi görünüyor. Reşat hala deşifre olmadı.
15-20 kişi, 15-20 kişi de arkada.
Deponun arkasında seni bekliyor olması lazım.
Kaç kişi olursa olsun o iti bu gece gömeceğim.
Bize sökmez lan, sökmez.
Ulan nerede o şerefsiz?
Sami iskelenin ortasındaki depodan çıkmadı. Depo çevresinde de bir 5-6 koruma gördüm reis.
Tamamdır. Siz girişi sıkı tutun Süleyman.
Sıkıntı yok.
Haşmet abi de geliyor birazdan. Ben bu şerefsizin kafasına sıkıp geliyorum.
Tamamdır reis. Allah'a emanet ol.
Eyvallah kardeş. Şimdi Bismillah.
Max Payne gibi odaklanma var ha. Bir dakika. Şöyle. Heh, tamam, Q'la. Güzel yapmışlar. Ne? Al abi, al şunu. Bunlar, şuradan.
Alparslan Reis.
Dur.
Alparslan Reis buradayım.
Birini daha vurmamız lazım ama nerede?
Neyse gidelim abi. Bir kişi daha indirmemiz lazım. Hay Allah'ım ya.
Reis, Sami silah seslerini duydu. Herkesi seni bulmaya gönderdi. Şu anda depoda tek başına. Ama oraya etrafı temizlemeden giremezsin. Bu limandan bir kişi bile sağ çıkarsa deşifre olurum. Konsey beni yaşatmaz reis. Çok kalabalıklar. Girişteki deponun arkasında Hasan'ı bul reis. Gerekli teçhizatı o sağlayacak sana.
Eyvallah abi. Sen buradan ayrılma.
Eyvallah. Lan. Lan oğlum gelin lan.
Selamun aleyküm.
Allah. Gelin lan. Güzelmiş lan. Al abi. Al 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 al. Oğlum bu kan ne biçim lan? Pembe kan mı olur? Salça gibi. Salça da değil. Topla topla topla. Nerede lan? Hasan'ı bul baskın için. Eyvallah. Ne demek istiyor? Bir dakika abi. Ne bu? Tecrübe puanı. Neymiş lan anlayamadım ama. Hasan dayıyla buluşacağız.
Reis, fazla vaktim yok, acele et. Umarım cüzdanı dolu gelmişsindir. Bu silahları sana sattığım için Ruslarla başım belaya girecek. Ama senin canın sağ olsun.
Eyvallah kardeşim benim. Şimdi çelik yelek aldık. Bomba alalım. Şimdi abi ne alacağız? Ay yanlış oldu ya. Doldur doldur abi. Tamam. Şimdi ne? Bir dakika. Hadi bakalım. Bismillah. Sami'yi öldürmek için ant içtik.
Yanlış mı geldik ya? Nereden gideceğiz ya? Vay. Gelin lan. Nerede lan? Gelin lan. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Lan. <laughs> Depo nereden? Oo.
Yat yere lan yat yat. Köpek sürüsü gibiler amına koyayım.
Vay amına koyayım. Nereden sıkıyor oğlum? Köpek sürüsü gibi amına koyayım harbiden. Abi. Tuşu bulamadım.
Şimdi bittiniz lan siz.
Diyaloglar güzel olmuş ama.
Reşat, neredesin?
Kalaylı Sami.
Abi, Alparslan herkesi öldürdü. Canımı zor kurtardım.
Korkak herif. Bana bak, hemen Ankara'ya dön, Fırat'ı bul. Olanları anlat. Bu tepelileri bitirin. Son emrim budur.
Emrin olur abi. Sen ne yapacaksın?
Alparslan'a bu limanı mezar edeceğim. Karşıma çıkarsa tüm limanı havaya uçuracağım.
Hadi bakalım.
Bu depo bana kalmayacaksa kimseye kalmayacak lan. Anladın mı beni?
Emredersin abi. Reis hemen çık buradan. Sami tüm limana patlayıcı döşemiş.
Bombalar hakkında bilgin var mı?
Evet reis, zaman ayarlı bombalar. Düğmeye basarsa 3 dakika içinde cehenneme döner burası.
Tamam. Sen liman girişinde Süleyman'ın yanına git. Ben hesabı kapatmadan çıkmam buradan.
Emredersin abi.
Oğlum ben dönmem artık buradan. O bombalar bizi bekliyor. Şimdi bir dakika.
Hadi bakalım. Kalaylı Sami. Ne oldu lan? Bir dakika abi, bu ne? Ne oluyor lan? Allah Allah, nerede bu? Heh. Niye bulamadık lan? Sami!
Alparslan, buradan kurtulamayacaksın.
Ulan ayı oğlu ayı.
Yes.
Sen bu alemde kalleşlikte dönem başlattın. Ben de bu dönemi kapatmaya geldim.
Ah! Oğlum diyaloglar iyi olmuş. Ah! Sami! Gelme oğlum. Oğlum adam arkası dönük ateş ediyor. Ne? Oğlum. Abi adam arkası dönük ha. Ve beni canım gidiyor yani. Tuhaf. Bak. Ama demo olduğu için normal karşılıyoruz şu an. Daha gelişecek. Ya bu oyuna destek olmamız lazım zaten. Milli oyunumuz abi. Lan Kalaylı Sami. Gel lan buraya gel. Allah'ım ya. Küfür etmek istemiyorum. Oğlum dur lan. Heh. Geber. Kan tuhaf abi, şuraya bak.
Ne diyor? Liman patlamak üzere 3 dakika. Hemen kaçalım abi. Hemen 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 hemen. Heh. Ne tarafa gideceğiz? Lan. Lan yanlış gidiyoruz ha. Ne oldu lan? Tövbe yarabbim ya. Sıka sıka gidek. La oğlum. Beni bekleyeceğinize yardım etsenize.
Aslanım benim be!
Evet, oyun bitti. Beğendim ben. Bu oyuna destek olmamız lazım. Milli oyunumuz. Demo aşamasında zaten şu an. Bu hatalar falan yani gider büyük ihtimalle. Ben beğendim yani. İlk izlenim güzel. Evet arkadaşlar, iyi akşamlar, görüşürüz.